Merhabalar, ben intern doktor Sümeyye Büşra Doğan. Bugün size baş ağrısını anlatacağım. Bu slaytta cevap bulacağımız sorular neler? Baş ağrısının tanımı ne? Birincil ve ikincil baş ağrıları nelerdir? Öykü nasıl alınmalıdır? Baş ağrısının acil nedenleri, fizik muayene bulguları, kırmızı bayraklar, thunderclap baş ağrısı ve hangi hastalarda MR planlamalıyız? Bunların cevabına bakacağız. Baş ağrısı ne demek? Kafa derisi, yüz ve başın iç kısmı dahil olmak üzere başın herhangi bir yerinde olan ağrı olarak tanımlanıyor. Genel olarak tıbbi yardım arama için en yaygın başvuru nedenlerinden birisi. Peki bizim için neden önemli? Tüm acil servise başvuruların %3-5'ini oluştursa da hani az bir kısmının altında hayati tehdit edici nedenler yatıyor. Büyük bir kısmı gerilim tipi baş ağrısı ve migren gibi primer baş ağrılarımızı oluşturuyor. SAK her ne kadar düşük oranda saptasak da sık görülen nedenler içerisinde hayatı tehdit etmesi bakımından bizim için önemli. Primer baş ağrılarımız neler? Migren, gerilim tipi baş ağrısı ve küme tipi baş ağrısı olarak sınıflandırıyoruz. Sekonder baş ağrılarımız ise akut açı kapanması, glokomu, karbon monoksit zehirlenmesi, diş enfeksiyonları, intraserebral kanamalar, menenjit, sinüzit, subdural hematom, hipertansif baş ağrısı, ensefalit, dev hücreli arterit, ilaç kullanımına bağlı tümör veya kitle. Primer baş ağrılarımız santral sinir sistemi ve diğer sistemik hastalıklarla ilişkisi olmayan baş ağrıları, sekonder baş ağrılarında ise altta yatan bir nedene bağlı görülen durumlar. Değerlendirmemizde ne önemli? Primer mi, sekonder mi? Bunu belirlemeliyiz. Ciddi bir nedeni işaret eden semptomlar var mı? Bu bizim için önemli ve birinci baş ağrılarının bozukluğunun teşhisi, tedavisi belirlemeliyiz. Peki bize sekonder baş ağrısını düşündürecek öykü neler olmalı? Öyküde ne olursa biz sekonder baş ağrısı düşünürüz. Yeni başlayan akut, çok şiddetli, işte hayatındaki en şiddetli baş ağrısı tanımını yapıyorsa hasta. 10 yaşından önce 50 yaşından sonra başlıyorsa, özellikle çocuklarda oksipital yerleşim göstermesi, son 6 ay içinde başlayan ve devamlılık gösteren tedaviye direnç öyküsü olması, hastada malignite olması, sistemik hastalığı olması, gebelik ve doğum sonrası ortaya çıkması, fiziksel aktivite, ıkınma gibi öksürme işlevler sırasında artması, özellikle intrakraniyal patolojileri düşündürüyor bize. Postural özellik, ayakta veya yatarken ortaya çıkması, dirençli kusmaların eşlik etmesi, bunlar bize sekonder baş ağrısını düşündürüyor. Peki nasıl sınıflıyoruz? ACEP'e göre sınıflıyoruz. Birincil baş ağrıları migren, küme, gerilim. Benin ikincil baş ağrıları ise sinüzit, hipertansiyon, LP sonrası baş ağrısı. Kritik ikincil baş ağrılarımız ise kitle ama KİBA'nın eşlik etmediği. Kritik ikincil acil baş ağrılarımız ise SAK, subdural hematom, menenjit, venöz tromboz ve KİBA.
Baş ağrılarını acil nedenler ve acil olmayan nedenler olarak da sınıflayabiliriz. Acil nedenlerimiz neler? Kanamalar, enfeksiyonlar, subdural kanama, kafa içi basınç artışı, serebral venöz tromboz, karotis vertebral arter diseksiyonu, karbon monoksit zehirlenmesi, açı kapanması glokomu, temporal arterit. Acil olmayan nedenler neler? Primer baş ağrılarımız, herpes sonrası olan baş ağrısı, sinüzit, trigeminal nevralji, diş problemleri kaynaklı olan. Peki gelelim anamneze. Anamnezde nelere dikkat etmeliyiz? Hastanın zaten mevcut bir hastalığı var mı? Baş ağrısının özellikleri neler? Konum her ne kadar bize spesifik bir özellik taşımasa da özellikle oksipital yerleşimli olanlarda hani düşünmeliyiz. Süresi önemli, şiddet yoğunluğu önemli. Hayatındaki en şiddetli ağrı mı diyor yoksa önceki ağrılarına benziyor mu? Başlangıcı önemli, ani mi başlamış, kademeli olarak mı artmış? Karakteri önemli, zonklayıcı, sabit, aralıklı mı? Kafa travması olup olmadığı ya da karbon monoksit zehirlenmesi açısından bu şikayetlerin olduğu başka bireylerin de olup olmadığı. Eşlik eden semptomlarımız önemli. Bulantı, kusma, fotofobi her ne kadar spesifik olmasa da bizi ilk aşamada migrene yönlendiriyor. Senkop, nöbet, göz görme bozuklukları, gözle kaynaklı sorunlar, konfüzyon, bilinç değişikliği, uyuşukluk, çenede kladikasyo, ateş, ense sertliği bunlar eşlik edip etmemesi. Ağırlaştırıcı, hafifleştirici faktörler var mı? Daha önceki baş ağrılarına benziyor mu? Tanılı bir primer baş ağrısı var mı hastanın? Başlangıç yaşı önemli, sıklık, nasıl bir paternde gidiyor ve tedaviye yanıt bizim için önemli. Aile öyküleri özellikle migren, SAK gibi durumlarda bunlar da önemli. Eşlik eden maligniteleri var mı? Gebelik postpartum dönemi var mı? Antikoagülan, oral kontraseptif kullanımı, alkol, kokain kullanımı var mı? Genel sistemleri gözden geçirmeliyiz her hastalıkta olduğu gibi. Kusma özellikle bize migren, kafa içi basınç artışını düşündürebilir ama ilk olarak primer olarak migreni düşündürmeli. Ateş, enfeksiyonlar lehine, kırmızı göz veya görsel semptomlar, akut açı kapanması glokomunu, görme alanı kusurları, diplopi, bulanık görmeler, migrende de olabilir, beyin kitle lezyonlarında da olabilir. Lakrimasyon, yüz kızarması, bunlar otonomik semptomlar daha çok bizi küme tipi baş ağrısına yönlendiriyor. Rinore sinüzit açısından olabilir. Pulsatil kulak çınlamaları, idiopatik intrakraniyal hipertansiyon, önceki aura öyküsü olması, migren, fokal nörolojik defisitler, eksiklikler, ensefalit, menenjit daha çok bize serebral patolojileri düşündürüyor. Nöbetlerin eşlik etmesi, ensefalit yine tümör. Baş ağrısı başlangıcında senkop varsa SAK düşündürüyor ön planda. Miyalji veya görme değişiklikleri özellikle 55 yaş üstü kişilerde dev hücreli arteriti düşündürebilir. İlaç, madde, toksinlere maruz kalmış mı? Son lomber ponksiyon yapılmış mı hastaya? İmmünsüpresif bozukluğu, IV ilaç kullanımı var mı? Özellikle enfeksiyon riski açısından bizim için önemli. Hastanın hipertansiyonu var mı? Kanama riski açısından veya SEA'sı var mı? Demans, travma, koagülopati, etanol kullanımı, ailede baş ağrısı hikayesi. Bunlar önemli. Fizik muayenede nelere bakıyoruz? Tabii ki de vital bulgular. İlk aşamada baktığımız genel görünüm. Zaten eğer primer baş ağrısı ise genel olarak bu hastalarda fizik muayenesinde çoğunlukla bir şey beklemiyoruz.
Vitaller bizim için önemli. Ateş, özellikle enfeksiyonlar lehine demiştik. Baş boyun muayenesi, nörolojik değerlendirmesi, tam bir nörolojik muayene bizim için çok önemli. Tam bir nörolojik muayene genel olarak eğer normalse bu bizi ilk olarak primere götürüyor demiştik zaten. Özellikle kafa derisi şişlik ve hassasiyet açısından önemli. İpsilateral temporal arteri mutlaka palpe etmeliyiz. Çene açıp kapatırken hassasiyet, krepitasyon varsa bunlar palpe edilmeli. Fizik muayenemize devam edersek gözler, periorbital alanda gözyaşı, kızarma, konjonktival enfeksiyon, pupil boyutu, ışık tepkileri, görme alanları, konjonktivalar, sklera bunların değerlendirmesi önemli. Meninx iritasyon bulguları amacıyla ense sertliği, Kernig, Brudzinski testleri yapılmalı. Servikal omurgada hassasiyet olup olmaması bakılmalı. Peki gelelim hiç unutmamamız gereken baş ağrısının kırmızı bayrakları neler? Nörolojik semptomların eşlik etmesi, bağışıklığın baskılanması veya SA öyküsü, meninx iritasyon bulguları, 50 yaşından sonra olması, thunderclap baş ağrısı, birkaç saniye içerisinde zirveye ulaşan çok şiddetli baş ağrısı, ateş, kilo kaybı, görme bozuklukları, sistemik semptomlar, aşamalı olarak kötüleşen baş ağrısı, ışık etrafında kırmızı göz ve haleler, bunlar bizim kırmızı bayraklarımız. Şöyle bir daha bakarsak kısaca, son zamanlarda baş boyun ağrısı tarifliyorsa hasta, yeni, en şiddetli, kötüleşen, ani başlıyor diyorsa, Valsalva veya öksürükle oluşan baş ağrıları varsa, eforla oluşuyorsa, gebelikte ortaya çıkıyorsa, 50 yaşın üstündeyse, nörolojik semptomlar, defisitler, fizik muayenede herhangi bir şeyimiz eşlik ediyorsa, sistemik belirti bulgular varsa, SA veya HIV enfeksiyonu gibi sekonder bir risk faktörü varlığı varsa bunlar bizim için kırmızı bayraklarımız. Peki bu bulguları yorumlarken nelere dikkat edeceğiz? Genel olarak hasta iyi görünüyorsa ve fizik muayenesinde herhangi bir şey bulmadıysak bunlar çok nadiren kötü, bunlar bizi daha çok primere götürüyor. Yardımcı tanı yöntemlerimiz neler? BT, MR, LP, BOS değerlendirmesi yapabiliriz. Ama acil servise başvurularda genel olarak büyük bir kısmına tetkik istemiyoruz. Çünkü büyük bir kısmı bizim için gerilim tipi baş ağrısı ve ikinci sıklıkla migren olarak karşımıza çıkıyor. Sekonder baş ağrısı düşündüğümüz hastalarda ise ileri tetkiğe gitmeliyiz. Eğer hasta önceki baş ağrısı tipi ve şiddetinde belirgin bir fark yok, önceki ağrılarıma benziyor diyorsa, ek yakınması yoksa, ateş, nöbet gibi, yeni gelişmiş bir nörolojik semptomu yoksa, nörolojik oftalmolojik muayenelerinde herhangi anormal bir bulgusu yoksa, yüksek riskli komorbidite öyküsü yoksa bu hastalarda ileri tetkik ve rutin görüntülemeye gerek kalmadan basit analjeziklerle tedavimizi ve takibimizi planlayabiliriz. Peki ne zaman radyoloji yapacağız hastada? Eğer hastada SAK düşünüyorsak ilk 6 saat içerisinde BT çekmeliyiz. Ama eğer hastanın nörolojik defisiti var, kafa içi basınç artışı düşünüyoruz ama eğer BT'sinde bir şey görmediysek o zaman bu hastalarda ileri inceleme yine de yapılmalı. LP'ye kadar gidebilir. Eğer hala şüphe devam ediyorsa BT'de bir şey görmediysek LP'ye kadar gidebiliriz.
Peki hangi hastalarda MR planlamalıyız? Gök gürültüsü baş ağrısı dediğimiz thunderclap baş ağrısı tarifliyorsa, bozulmuş zihinsel durum, meninks iritasyon bulguları, papilödem, akut fokal nörolojik değişiklik, şiddetli hipertansiyon varsa bu hastalarda MR planlamalıyız. Ama eğer MR mevcut değilse tabii ki de acil şartlarında kullanabildiğimiz BT'yi de tercih edebiliriz. Acilde bizim için ilk tarama muayenemiz bu hastalarda BT oluyor. Çok kolay ulaşabiliyoruz. Ama tabii ki de BT'de saptayamazsak MR daha ileri incelemeye gidebiliriz. Dediğimiz gibi hangi hastalarda MR planlayacağız? Yeni başlangıç, 50 yaşının üstü, kilo kaybı, SA öyküsü, HIV enfeksiyonları, yerleşmiş baş ağrısı modelinde değişiklik varsa, çift görme varsa MR planlayacağız. Bunlar da bazı örneklerimiz. SAK'ta LP, BT, işte beyin damar hastalıklarında BT, MR, intraparenkimal kanamalarda BT, MR şeklinde. Peki şöyle bir yaklaşımımıza bakalım. Eğer hasta hayatımdaki en şiddetli baş ağrısı olarak tanımlıyorsa bu zaten bize SAK ve diğer vasküler patolojileri düşündürdüğü için direkt ileri incelemeye gideriz. Ama eğer hayır böyle bir şey tariflemiyorsa o zaman kronik rekürren baş ağrılarının benzeri mi? Buna bakıyoruz. Eğer benzeri ise bu tip hastalar bizim için daha çok primere yönlendiriyor. Eğer bu şekilde tariflemiyorsa o zaman bizim için önemli olan ateş. Hastada ateş var mı yok mu buna bakıyoruz. Eğer hastada ateş varsa meninks iritasyon bulgularının olup olmamasına göre BOS planlıyoruz. Hastada LP yapıp BOS anomalinde bakıp ya menenjit ya da diğer ateş yapan bulgular şeklinde ilerliyoruz. Ama hayır, hastanın ateşi yoksa o zaman bizim için önemli olan fizik muayenemizde bir anormallik var mı? Maruziyete, açma basıncına, otonomik bulgulara ya da fokal nörolojik defisitlere göre ilerliyoruz. Ama eğer bunlarda da bir şey yoksa yine primer baş ağrısı olarak değerlendiriyoruz. Eğer hastada fokal nörolojik bir bulgumuz varsa ya da bu papilödem, hipertansiyona, bradikardi, taşikardinin eşlik ettiği progresif kusma ya da progresif kusmaya eşlik eden şiddetli bir baş ağrısı varsa bu gibi durumlarda o zaman nörolojik görüntüleme yapıyoruz. Eğer hastanın nörolojik görüntülemesinde akut bir süreç varsa bu bize tümör, hidrosefali, SAK, diğer kanama patolojilerini düşündürebiliyor. Ama eğer akut bir durum görmüyorsak o zaman bizim için önemli olan fokal bulgular. Fokal bulguların varlığına ve yokluğuna göre tedavi planımızı şekillendiriyoruz. Duruma göre LP yapıyoruz. LP'deki gördüğümüz hücre sayısına göre tanımızı şekillendiriyoruz. Şöyle yine bir kısaca bakarsak hasta ani başlangıçlı baş ağrısı, şiddetli baş ağrısı, hayatımın en şiddetli baş ağrısı olarak tanımlıyorsa o zaman ileri inceleme BT, MR şeklinde ilerliyoruz. Hastada ateş varsa ilk aşamada düşünmemiz gereken şey menenjit. Hastaya BT ardından LP planlayıp gerekirse ampirik antibiyotik tedavisine hızlı bir şekilde başlıyoruz. Görsel semptomlar, göz ağrısı, otonomik bulgular bunlar bizim için önemli. Fokal defisit varsa hızlıca BT çekiyoruz. İmmünsüprese durumları varsa BT, MR şeklinde planlıyoruz. Gebelik, postpartum dönem. Gebelik bizim için önemli preeklampsi açısından. Ama eğer hayır öncekilere benzer bir ağrısı varsa bu bize primer baş ağrılarını düşündürüyor. Peki şöyle bir bakalım şimdi primer baş ağrıları neler?
İlk aşamada bakacağımız migren. Migren daha çok nasıl oluyor? Unilateral, zonklayıcı, orta veya ağır şiddetli, 4-72 saat süren baş ağrısı atakları, bulantı, kusma, fotofobi, fonofobi, ozmofobi eşlik edebiliyor. Egzersizle kötüleşmesi bizim için önemli. Hastaların günlük hayatını kısıtlıyor. Lokalizasyonu genellikle frontotemporal ve periorbital olmakla beraber genel olarak lokalizasyon çok spesifik değil. Migren tedavimizde ne yapıyoruz? Non-farmakolojik ve farmakolojik tedavimiz var. Non-farmakolojik tedavide tabii ki de hastayı tetikleyici bir şey varsa bundan uzak durmasını, öğün atlamamasını, uyku saatlerini düzenlemesi gibi yaklaşımlarda bulunuyoruz. Farmakolojik tedavimizde ise ilk denememiz gereken şey basit kombine analjezikler, non-steroid antiinflamatuarlar. Daha sonrasında migrene özgü spesifik ilaçlarımız, triptanlar, ergot alkaloidleri, antiemetikler ve özellikle kafein, bunlarla non-steroidlerle birlikte verilmesi ağrının geçmesinde daha hızlı etkili olduğu düşünülüyor. O yüzden birlikte olduğu preparatlar da var. Migrenin profilaksisinde ise her hastayı yapmamakla birlikte beta blokörler ve antidepresanlardan özellikle amitriptilin ilk tercihimiz olarak kullanılıyor. Gerilim tipi baş ağrısına baktığımızda da bu en sık gördüğümüz baş ağrısı tipi. Bilateral basınç veya sıkıştırıcı basınçlı hafif orta şiddetli, günlük fiziksel aktivitelerle şiddetlenmiyor. Hastanın günlük hayatını kısıtlayan bir baş ağrısı değil. Aktivitelerini engellemiyor. Otonomik semptomlar eşlik etmiyor. Fotofobi, fonofobi olabilir ama bulantı kusmanın eşlik etmesini beklemiyoruz. Küme tipi baş ağrısında ise tek taraflı delici, batıcı, yanıcı, sıklıkla gece uykudan uyandıran çok şiddetli ağrı. Bu yılın belli dönemlerinde kümeleniyor. 15-180 dakika sürüyor ve otonomik semptomlar, lakrimasyon, rinore, terleme gibi durumların eşlik etmesini bekliyoruz. Küme baş ağrıları hızla maksimal şiddete ulaştığı için tedavisinin de hızlıca başlaması gerekiyor. Tedavimizde ilk tercihimiz oksijen. Güvenli, ucuz bir yöntem. 15-20 dakika solutmaya devam ediyoruz eğer baş ağrısı geçse dahi. İkinci tercihimiz triptanlar ve bu şekilde devam ediyoruz. Küme tipi baş ağrısında ise özelliği profilakside steroidi kullanıyoruz. Peki gelelim thunderclap baş ağrısına. Ne demek? Ani başlayan, başlangıcından dakika veya daha kısa sürede maksimuma ulaşan çok şiddetli bir baş ağrısı olarak sınıflıyoruz. Hastalar tek başına altta yatan nedeni yansıtan ek semptom veya bulgularla da bize başvurabiliyorlar. En yaygın sebebi ne? SAK. Daha az sıklıkla beyin enfeksiyonları, serebral ven trombozu, servikal arter stenozu, diseksiyonu, tümörler, dev hücreli arterit gibi nedenlerle de ortaya çıkabiliyor. Ama en sık gördüğümüz durum SAK. İlk değerlendirmemizde ne yapıyoruz? Bizim için en değerli olan değerlendirme BT. İlk değerlendirmede BT yapıyoruz ama devamında LP'de öneriliyor.
Devamında BT, MR şeklinde ilerliyoruz. Bazı uzmanlar tek bir izole thunderclap baş ağrısına eğer nörolojik muayene normalse ek ileri araştırmaları önermiyorlar. Bakalım baş ağrısının diğer acil nedenlerine. Menenjit, ensefalit, özellikle ateş, ense sertliği, meninks iritasyon bulguları, bilinç değişikliği bunlar varsa özellikle bize ön planda menenjit, ensefalit düşündürüyor. Yüksek klinik şüphe varsa BOS sonucunu beklemeden antibiyotiği başlayabiliriz. Subdural kanama, zaten bunu BT'de görebiliriz. Eğer hastaya zaten orta çok şiddetli bir ağrısı varsa BT çektiğimizde bunu görebiliriz. İnme, ani başlangıçta eğer damar sulama alanlarıyla uyumlu bir fokal nörolojik defisitimiz varsa bu bizi özellikle düşündürür. Zaten hastada geçirilmiş öyküsü, atrial fibrilasyon gibi durumları varsa tabii ki de mümkünse BT çekmeliyiz ama öncelikle MR tercih edersek bizim için daha iyi olur. İnternal karotid vertebral arter diseksiyonu ani başlangıçlı genç iskemik inme hastalarına yüz veya enseye yayılım varsa, vertigo, kraniyal sinir tutulumları, Horner sendromu gibi bulgular varsa bize bunları düşündürmeli. Tanıda BT anjiyo, MR anjiyo kullanılabiliyor ama altın standartımız DSA. İntrakraniyal kanama yoksa da antikoagülan tedavisinin hemen başlanmalı. İdiopatik intrakraniyal hipertansiyon, özellikle 6. kraniyal sinir felci, papilödem, geçici görme kayıpları bunlar varsa bize düşündürüyor. Normal bir nörogörüntüleme sonrası LP'de BOS basıncı ve LP'nin ağrıda geçici rahatlama olması bizim için önemli bu hastalarda. Karbon monoksit intoksikasyonu grip benzeri semptomlarla gelebilir. Baş ağrısıyla çok sık gelirler. Özellikle çevresinde bu şikayetlerin olduğu başka hastaların olması ve kış mevsiminde özellikle artış göstermesine dikkat etmeliyiz. Ve arteriyel kan gazına bakmamız gerek. Normal pulsla baktığımız zaman bunu ayıramayacağımızı özellikle bilmemiz gerekiyor. Akut açı kapanması glokomunda hasta ağrılı bir kırmızı göz, korneal ödem, görmede bulanıklaşma ile geldiği zaman özellikle düşündürmeliyiz. Nöro görüntülemeden önce tabii ki de burada en önemli şeylerden biri çok iyi bir fizik muayene yapılması gerekiyor ve tonometri ile basınç ölçülmesi gerekiyor. Temporal arterit özellikle 50 yaşın üzerindeki kadın hastalarda çene kladikasyonu, yüzeyel temporal arterde hassasiyet, ani tek taraflı geçici görme kaybı, amorozis fugax dediğimiz bu durumlarda özellikle temporal arteri palpe etmeliyiz. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eritrosit sedimentasyon hızı artabiliyor ve bu hastalarda tanıyı düşündüğümüz anda direkt olarak hemen steroid başlamamız gerekiyor. Dediğimiz gibi menenjit, SAK, ensefalit bunlarda herhangi bir kontraindikasyon yoksa LP BOS analizi yapılmalı. Gök gürültüsü baş ağrısı tarifleyen hastalarda nöro görüntüleme muayene bulgularımız normal olsa bile BOS analizi gerekiyor.
Dediğimiz gibi akut dar açılı glokomu düşünürsek tonometri yapmalıyız. Eritrosit sedimentasyon hızı özellikle de temporal arteritte, dev hücreli arteriti düşündüren bulgular varsa bunlar da arttığını söylemiştik. Paranazal sinüslerin BT'si komplike sinüziti dışlamak için yapılır. LP ve BOS analizini dediğimiz gibi baş ağrısı ilerleyici ise bulgular idiopatik intrakraniyal hipertansiyon veya kronik menenjit lehine düşündürüyorsak yapmalıyız mutlaka. Peki neler öğrendik bu slaytımızdan? Muayenesi normal hastalarda genç yaşta başlayan tekrarlayıcı baş ağrıları genellikle iyi huylu primer baş ağrılarıdır. Zihinsel durum değişikliği, nöbet, papilödem, fokal nörolojik defisit veya gök gürültüsü baş ağrısı olan hastalarda mümkün olan en kısa sürede beyin görüntülemesini yapmalıyız. Meningismuslu hastalarda ve genellikle immün sistemi baskılanmış hastalarda nörogörüntülemeden sonra BOS analizi de gereklidir. Gök gürültüsü baş ağrısı olan hastalarda beyin görüntüleme ve muayene bulguları normal olsa bile BOS analizi yapılmalı LP kontraindikasyonu yoksa. 50 yaşından sonra başlayan baş ağrıları aksi kanıtlanana kadar bizim için sekonder baş ağrısı olarak kabul edilip araştırmalı ve tabii ki de kırmızı bayraklarımızı unutmamalıyız. Peki bu baş ağrısında aklımızda neler kalmalı? İyi hikaye ve fizik muayene tabii ki de her şeyde olduğu gibi burada da çok önemli. Baş ağrısını sınıflandırıyoruz. ACEP'e göre demiştik. 4 kategoride inceliyoruz. Sekonder baş ağrısı düşündüğümüz anda ileri görüntülemeye gitmemiz ve bu nedenleri ekarte etmemiz, çok iyi bir fizik muayene yapmamız gerekiyor. BT acil şartlarında çok kolay ulaşabileceğimiz bir görüntüleme yöntemi ve BT çekilmesi gereken hastaları bekletmeden BT'sini çekmeliyiz. Ve tedavi, sekonder baş ağrılarında altta yatan nedene göre tedavimizi planlıyoruz ama primer baş ağrılarında daha sıklıkla basit analjezikler, non-steroid antiinflamatuarlar, gerekirse ileri düzeyde ilaçlarımızı kullanıyoruz ve hastayı taburcu ederken hastanın baş ağrısının şiddetinin çok ciddi artması, ekstra bulgularının eklenmesi, bu gibi durumlarda tekrar hızlıca başvurması gerektiğini hastaya anlatıyoruz ve tabii ki de her şeyden önemlisi yaptığımız her şeyi not ediyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler.